Hello.
Hello.
Bugün Ela'nın odasını temizliyoruz
Yani benim.
ve arkadaşlar size kendimi tanıtayım. Ben
Gülsüm Balta.
Gülsüm Balta kanalım var arkadaşlar. Bu ikisinden daha çok onun kanalı ya.
Bu da Nilsu Çakıcı.
Ben burada misafirim şu anda. Benim kanalım bu ikisinin kanalından daha üstün. <laughs> Arkadaşlar ben Nilsu, Ela'nın arkadaşı Nilsu'yla tanışmak istedim. İşte böyle böyle zıbılı zıbılı video çekiyoruz.
Zıbılı zıbılı.
Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi masayı toplayacağız.
Ben
Eloş çok dağıtmış.
Eloy.
Ela öyle yapmayacağız.
Farkındaysan Eloş'um. Bunu ne yapacağız?
Arkadaşlar bu sefer gerçekten düzgün yapacağız. Değil mi Ela?
Evet, inşallah da şu girmiyor şuraya.
Şimdi bunu da şuraya koyacağız.
İlk önce şunları bir masaya koyabilir miyiz? Sonra şuraya koyalım, sonra yerleştirelim.
Ya bence her şeyi bir aşağı indirelim.
Hayır.
Hayır.
Ben öyle yaptım toparlarken dolabı.
Şunu koyun şuraya, şunu koyun.
Ya öyle daha iyi oluyor. Ya indirin bir şu masadakileri. Çok yer kaplayanları. Küçükleri şunun üstüne yığın.
Oh. <laughs> Onda bir şey mi var?
Var. Onu da yeni tekrar ayarlayacağız.
Arkadaşlar size de bakmayı unuttuk.
Hakka.
He.
He denmez ona, hakikaten denmez.
He he.
Ya.
Arkadaşlar Eloş'un masası çok kirliymiş.
Ela.
Ela yapma. O bilgisayar kalsın orada.
Ela evet. Onun evet. Altındaki cetvel metvel bir şeyler alalım da. O kadar da kalsın artık.
Bize bir kalemlik lazım. Bir kutumsu bir şey.
Ay elim.
Şu kalemlik olsun. Hayır şu. Bunun içine koyuyoruz bazı şeylerini Ela'nın. <laughs> Arkadaşlar ben şu anda
Cetveli. Bunları.
Arkadaşlar tam orta parmağıma denk geldiği için bilgisayarın kısmına.
görünmeyen taraftayım. Eloş'u yatağa alıyoruz. Yatak kısmına biz devam ediyoruz. Arkadaşlar ben şu anda görünmeyen.
O yüzden kapatıyorum elimle, yoksa.
Yani bir şey olmadı.
Arkadaşlar biz görünmeyen taraftayız. Yani ben.
Ay oh be, geçti tamam.
Ela'cığım sen. Dur bakalım. Arkadaşlar şöyle. Ela her şeyi oraya yığma.
Ela bu ne?
Çöpleri Eloş'a verelim.
Dur dur. Şu Ela bunları biriktiriyor. Ela al.
Şunları atalım. Ela şunlar çöpler.
Şöyle.
Öncelikle bize bir ıslak mendil gerekiyor.
Evet ya da peçete.
Hemen koşup getirin.
Bez getir, bez, bez.
Tabii ki.
Bez getir.
Ya bez olmaz.
O zaman ıslak
O zaman ıslak mendil.
Videoyu durduran.
mendil. Islak mendil.
Ben de biraz ediyor diye çıkarttım.
Arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Şimdi biz burada topluyoruz da böyle mesela dolap, Ela'nın dolabında falan oraları yine kitaplarını o kadar düzenlemeyeceğiz.
Kız.
O kadar içe girmeyeceğiz. Böyle yani bilin göründük yerleri biraz ıslat şunu. Çok da ıslatma. Çok da ıslatma. Çok az. Şu bilgisayarı lütfen bir kaldırın.
Biraz biraz ele.
Ela çok az. Dök. Şuralar da dök.
Tamam yeter yeter.
Masayı ben sileyim, durun.
Tamam.
Siz şu masanın üstündeki her şeyi bir alın.
Bilgisayarı alamıyorum.
O zaman bilgisayarı şu kalorifer peteğine kaldırın.
Ya bence oralar çok da şey değil. En çok sen görünen yerleri al.
Ela. Biraz dökün. Ay su dök, su dök. Dök biraz. Ben diyene kadar dök. Biraz ıslansın bez.
Şöyle ben biraz yerleri toplayacağım.
Dök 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 dök. Tamam.
Ben biraz yerleri toplayacağım.
Herhalde biz size akşama kadar kalacağız.
Galiba.
Arkadaşlar ben kimim diye sor... Yani ben nereden Ela'nın arkadaşıyım?
Bebişlikten.
Evet. Ela'nın kanalını bu arada takip ediyorsunuzdur değil mi? Benim kanalımda. Benim kanalım Gülsüm Balta.
Ve
Zaten senin kanalına çekiyoruz ya Nilsu'cum hani.
doğru. Bu da benim kanalım şu an çektiğimiz. Hadi bakalım.
Ay zaten hiç bilmiyorlar diye. Zaten senin resmin yok ya kanalında. Allah Allah, sen de iyice kafayı yedin.
Ne?
Arkadaşlar bir gün söz veriyoruz. Ela'nın kanalında Nilsu, ben ve Ela gizlice markete gideceğiz. Ve bu sırada Nilsu, Ela ve ben gidiyoruz.
Evet.
Biz zaten...
Ela onu oraya değil de şuraya mı koysak ki?
Hayır ya, hep oradaydı.
Ama böyle de kötü gözüküyor bence.
Evet ya.
Ve burayı nasıl alacağım? Şuradan alacağım bir eşyayı.
Aynen o yüzden.
Sen hala...
Şu anda daha...
Ya o yüzden işte ben bilgisayarı şuraya çekip onu oraya koymayı düşünüyordum.
O zaman bunu şuraya koy.
Bence oldu bu sefer ya.
Bence de.
Aynen şuraya da böyle kitaplarını falan koyarsın.
Ferah oldu.
Ama şurayı unutmayalım şunları. Ama bunlar olmasaymış ne güzel ne güzel boş gözükürmüş şunlar. Olmasaymış. Şimdi artık şunları koymaya başlayalım biz.
Evet, o benim takvimim.
Oraya kitaplarını falan koyar bence Ela.
Şunu bir yere yerleştireyim. Ben size vereceğim. Siz koyacaksınız.
Bu da benim takvimim arkadaşlar. Acaba bugün ben sana
Gözükmüyor.
Ama öyle yığma canım. Şunu nereye koyalım? Şunu da şöyle.
Hayır.
Bunu da o zaman şu arkaya koyalım.
Ela istediği göre yapsın hadi. Kendi odası, kendi masası.
Yani siz bana verin eşyaları.
Bu benim.
Ben hala siliyorum.
Al şunu.
Ah ne mideme vuruyorsun?
Senin o. Senin ama yani. Ben ne yapayım?
Ya dövüşmeyin, şurada video çekiyorum.
<laughs> Ela'cık benim koluma vuruyor. Hadi vuruyor.
Şunu Ela.
Ela benim uzun videoyu yayınlayacağız ya hani. Onu izledikten sonra bir televizyon
Arkadaşlar 6 dakika olmuş.
Aa.
9 dakikamız kaldı, haberiniz olsun.
Evet. 9 dakika ve daha geldi top.
Hatta 9 değil 8, part 2 yapabiliriz ama part 2'ye pek
Yapacağımızı zannetmiyorum.
Evet.
Yaparız da.
Yok.
Yaparız da. Hayır Ela, yığmıyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten yığıyorlar bir yere. Şimdi ise aşağıları topluyoruz. Şimdi aşağı biz bir yer buluyoruz arkadaşlar. Sonra yapacağız.
Evet, ben çekeyim.